Bahçede sinek bile uçurtmuyorlar. Kuş, muş. Kuş. <laughs> Hızını alamadı bak. Bahçede sinek bile uçurtmuyorlar. Kuş, muş. Hiçbir şey. Yabancı kuşu bile bahçeye sokmuyorlar. <clears throat> Kışın büyüdükleri için hiçbir şey görmediler. Yam yam gibi olmuşlar arkadaşlar. Az önce çoban köpeği inekleri yayıyordu. Karşıda. Kendini parçaladılar, yediler, bitirdiler. Ona ulaşmak için. Sağdan soldan kokusu geliyor galiba. Onu arıyorlar. Kışın çok sert yetişiyorlar kimse olmadığı için ama üşüdüğü için boyu o kadar çıkmıyor işte, o kötü. Yoksa canavar gibi olmuşlardı. Eskaza bahçeye bir şey girse vay haline. Bas oğlum bas. Tut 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 tut. Tut.
Kuş. <laughs> Kuş bile uçurtmuyorlar. Oğlum siz canavar gibi olmuşsunuz. Sizi saldığımız zaman işimiz var. Ne yapacağız? Köpekleri möpekleri yakalarsa var öldürürler, affetmezler. İkisi de sert. Zaten birbiriyle dövüşe dövüşe büyüdüler. Kavga etmeyi biliyorlar. Hızını alamadı bak. Cesur sen ne arıyorsun Cesur? Cesur ısır. Bunlar ısıracak bir şey arıyorlar ama. <clears throat> Allah'tan bir şey yok. O kadar bakıma göre istediğim gibi gelişmediler arkadaşlar. Ama olsun. Reis ne gördün reis? Aslanım benim. Aslan reis. Cesur tut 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 tut. Tut tut tut. Senin ayağın bir düzelesin sen. Terminator gibi olacaktın. Bas oğlum bas.
Geçen köpek de çok güzel eski safkan kangallardan. Çok kaliteliydi. Yaşlandı tabi. Kurt bütün köpekleri götürdü, bir onu götüremedi. <clears throat> Fazla uzağa kadar yaşlandığı için fazla uzağa kadar peşlerinden gitmiyor. Tecrübeli bir de anlamış. Kurtların pusu attığını anlamış. Cesur. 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 Bas oğlum. Cesur bas. Bas Cesur bas. Reis tut. Tut. Kemikleri sertleşmeye başlasın. <clears throat> Ayağı biraz düzelir. Biraz düzeleceği garanti de. En azından koşabileceği kadar olsun yeter. Öyle kilometrelerce değil yani. Ağrısı geçsin yeter. İnşallah öyle umduğum gibi olacak. Son çare ameliyat. Yine koku aldı. Bunun burnu çok keskin arkadaşlar. Koku aldı, muhakkak bir şeyler var yani bir hareket yaptığı zaman. Burnunun beyazlığı yavaş yavaş gidiyor. Cesur'un komple siyah olacak. Gene ne gördünüz? Kuş muş da girse bahçeye bırakmıyorlar. Reis dediğim gibi herhalde 2 yaşından sonra tam adamcı olur. İnsanlara fazla şey yapmaya başladı. Bu aralar sevdiriyorum. Çünkü dışarı bırakacağım, insanlara saldırır. Bu ara sevdiriyorum, inşallah sadece havlamakla kalır. Saldırmaz. Belliydi zaten. Biraz kızıp bağırmış köpek de cesur köpek unutmuyor işte, insanlara saldırıyor. Büyüyünce korkak olsaydı sinerdi. Cesur olunca unutmuyor. Böyle saldırgan oluyor. Büyüdüğü zaman adamcı oluyor. Bir de burada da kimseyi görmedi. Kış boyunca hep bahçe çevirdi buranın içinde. İyice sertleşti.
Hadi oğlum. Ne var orada? Bir sen kaldın, bir de başka bilmediğim bir yerde varsa bilmiyorum. Bütün abilerin, mabilerin, baban hepsini yediler kurtlar. Bu kurtçu soydan bir cesur ya da başka bir köye başka vermişse bilmiyorum. Buralarda bir cesur kaldı. Benim bildiğim. Üç kardeş. Bir de babasını yediler. Bu sene gitti hepsi. Aşırı çoktu kurtlar. Bunlar burada kuş uçurtmaz kuş. <laughs> Yavaş yavaş tasmaya da alıştırayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.